beyan etmişsiniz. Dostum, evlenmek istediğinden emin misin? Yani bir etrafına bak. Şahane kızlar. Değil mi? Yani neden şimdi hayatını bağlayacaksın? Git biraz tadını yaşa, tadını çıkar. Haksız mıyım? Değilim.
Neye bakıyorsun?
Hayatım yanlış anlıyorsun beni sen.
Neyini yanlış anlıyorum ya?
Yanlış anladın hayatım benim.
Adam konuşuyor bayağı. Sessiz sessiz.
Hak vermedim, bir şey yapmadım ama.
Ne oluyor, sen ne yaptın sanıyorsun? Ne işin var burada?
Hanımefendi bir itirazınız mı var?
Ay yok. <laughs> Bir itirazım yok. Çok, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Bir itirazı olan var mı diye soruyordum da.
Ay hayır canım, ne itirazım olacak? Mutluluklar size.
Seçkin kim bu kadın?
Hayatım yemin ediyorum tanımıyorum. Şimdi gördüm.
Vallahi vallahi ben tanımıyorum. Gerçekten Seçkin Bey'e de size de mutluluklar.
Bak adını da biliyor.
Sen söyledin ya şimdi.
Evet şimdi siz söylediniz, yoksa ben nereden bileceğim canım adına? Mutluluklar size.
Şey.
Merhaba, iyi günler.
Buyurun.
Ben düğün pastası için sipariş verecektim.
Tabii. Nasıl bir şey olacak?
Yani böyle bir şey olabilir. Var mı meyvelileri falan?
Tabii. Ben size içeriden bir broşür getireyim. Çeşitlerimize bakın.
Tamam.
Zeynep.
Allah'ım yine mi ya?
Bak, bana bak. Ya çevirme kafanı. Hala benim hayallerimi gördüğünü biliyorum. <laughs> Seni gidi Gölyazı elması seni. Bilmiyor muyum sanıyorsun?
Bana bak, defol git gözümün önünden, hayalini kurduğun falan yok senin.
<sighs> Ya bak, utanacak bir şey yok burada. Beni hala seviyorsun. Yalan mı?
Yok deliriyorum ben ya. Kesin deliriyorum yani. Allah'ım ya Rabbim.
Peki. Sen sevmiyor olabilirsin. Ama şu yanımdaki bana bayılıyor.
Bana bak. Bana bak, çek elini ondan. Öp. Öpme dedim sana. Ya öpme dedim sana. Al cezası. Al.
Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi.
Hı.
Buyurun.
Tamam sağ ol. İşte buradakiler var herhalde.
Afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol. Konuşmuyor musun bugün?
Vallahi düğün için koşturuyorum. Rekor kırmak üzereyim. Çok yorucuymuş bu işler ya.
Otur sen hadi. Sana ben bir çay söyleyeyim.
Yok yok benim vaktim yok. Devam edeceğim hazırlıklara. Da bir şey isteyeceğim senden.
Tabii iste.
Şimdi gece burası kapanınca ben düğün için hazırlık yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin. Hatta ben de sana yardım ederim.
Tamam, harika. Teşekkür ederim.
Önemli değil.
O zaman görüşürüz akşam.
Tamam.
Tamam. Hadi bay bay.
Zeynep sen artık in aşağıya. Ben hallederim diğerlerini.
Ya yapıyorum dersen.
Şuradan bir tane daha mı ip geçirsek ya?
Olabilir. Heh.
Bunu takayım.
Ah! Yine tekledi ya.
Oh be, geçmiş olsun. Geldik vallahi.
Aynen ya, sanki bütün Türkiye dolaşmış kadar yoruldum ha.
Şu ileride kahve gibi bir şey var, bak ışıkları yanıyor. Oradan su falan alalım. Sonra yatacak yer ayarlarız değil mi?
Hadi.
Hadi o zaman.
Tamam. Hadi bakalım.
Zeynep mi o ya? Kerem. Herif senin kızı kucaklıyor resmen ya.
Lan o ne biçim laf öyle ya?
Vallahi haklı ya. Baksana şunlara.
Ya bir sakin olun. Sağ ol.
Ne demek?
O zaman sabah görüşürüz.
Tamam, haberleşelim.
Hadi bay bay.
Ya ne sakin falan olacağız. Yürüyün dövelim işte ya.
Ya şş, tamam tamam. Bir dur.
Biliyorum ben.
Ya Can. Can.
Kolay gelsin birader.
Buyurun.
Buyuralım bakalım. Hayırdır lan? Öyle Zeynep'le sarmaş dolaş.
Siz kimsiniz?
Tamam tamam tamam.
Ha, şu meşhur kaçak damat Kerem değil mi? Ya Zeynep bahsetmişti senden bolca.
Ay bahsetmiş ha. Demek ki bayağı yakınsınız.
Ya yok canım. Sadece aynı dertten muzdaribiz diyelim. Yani yaptıklarından bahsetti.
Yaptıklarından falan. Ha? Ne oğlum yaptıklarından falan?
Tamam canım.
Tamam. Hani düğüne gelememiş olabilir. Bir şeyler de yaşadık falan da. Sana ne yani birader? Sana ne oluyor bak? Buradayız işte, alacağız Zeynep'i gideceğiz.
Kerem, sen bunlara hiçbir şeyden bahsetmiyorsun galiba.
Bak, Zeynep için geldim tamam mı? Sonra laflarız.
Tabii.
Hadi bir otel bulalım.
Gidiyoruz yani.
Aynen.
Ha bu arada bu saatte buralarda zor otel bulursunuz.
Öyle mi canım?
Öyle.
He?
Hayatım hadi gidelim hadi.
Tamam hadi. Gel. Vay be. Güzelmiş.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Yine hayal görmeye başladım. Yok ya benim kesin doktora gitmem gerek yoksa kafayı yiyeceğim. Bana bak.
Tamam.
Şimdi gözlerimi kapatıyorum. Açtığımda orada olmayacaksın tamam mı?
Tamam.
Ne tamamı ya? Ne tamamı? Sen bir hayalsin ve konuşamazsın.
Hayal.
Evet. Bugün önce nikah salonundaydın, sonra pastanın üstündeydin, şimdi de buradasın.
Daha evvel ne gördüğünü bilmiyorum ama ben gerçek Kerem.
Hayır değilsin. Ben şimdi gözlerimi kapatıyorum ve açtığımda sen orada olmayacaksın. Sakin ol Zeynep. Sakin ol, sakin ol. Gözünü açtığında gitmiş olacak.
Ay. Burası daha güzelmiş.
Hayır. Hayır. Hayır.
Zeynep.
Hayır ya. Hayır ya.
Hadi Zeynep.
Hayır. Sen gerçek değilsin. Olma. Lütfen. Bakma bana. Kerem bana öyle bakma. Niye geldin buraya? Niye geldin buraya? Niye karşıma çıktın? Niye aklımdan çıkmıyorsun? Niye hayatımdan çıkmıyorsun sen hala?
Zeynep.
Seni istemiyorum hayatımda, tamam mı? Hayatımdan da çık, aklımdan da çık. İstemiyorum seni. Gelme bir daha, tamam mı? Bir daha sakın karşıma çıkma.
Ya bir dinler misin?
Hayır. İstemiyorum.
Zeynep ne?
İstemiyorum.
Bir.
Olmadı yani.
Olmadı.
Ya Kerem, vazgeçme bence ya. Olmadı kaçırırız abi. Hemen senin bir tane filmi vardı böyle halıya sarıp kaçırıyorlardı. Bizde minibüs de var.
Harika bir fikir Sedat. Yani adam kaçırma kaç seneden başlıyor, haberin var mı senin?
Kaç?
Neyse. Yarın bir çaresine bakarız.
Evet. Aynen ya.
Evet kalalım.
Aynen, o zaman sizi otele davet edeyim. Çok konforlu değil biliyorum ama idare edelim yani.
Hadi geç.
Yiyelim o zaman.
Merve ile beraber geçireceğimiz ilk gece. Çok heyecanlıyım abi. Sen de heyecanlı mısın?
Sedat, sen geri zekalı mısın? Evet. Hadi uyuyalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.